Arkadaşlar selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan sizinleyim. Kaldığımız yerden katlamaya devam edeceğiz. Hatta bu videomu izleyen, sonuna kadar izleyen üç kişi benden dört dolar değerinde M dört A dört kasası kazanacak. İçinden ne çıkartırsanız çıkarın C S envanterinize çekebiliyorsunuz. Videonun herhangi bir dakikasında çıkacak kodları bu bölüme girdiğinizde M dört A dört kasalarınız sizin için hazır olacak. Onun dışında hala bedava bir dolarınızı almadıysanız F B B T V kodumu buraya yazıp kullan dediğiniz anda site size bir dolar bakiye veriyor arkadaşlar. Bu bir dolarla istediğiniz kasayı açıp içinden çıkan itemi de C S envanterinize çekebiliyorsunuz. Onun dışında bakiye yatırırken de arkadaşlar şu görmüş olduğunuz sağ bölümden yine F B B T V kodumu yazarak bakiye yatırırsanız yüzde on bonus kazanıyorsunuz. Mesela yüz dolar yatıracaksınız. Siteye yüz on dolar bakiye geliyor. İstediğiniz her şekilde siteye bakiye de yatırabiliyorsunuz. Hatta C S envanterinizden item yatırırsanız ekstra yüzde on para veriyorlar arkadaşlar. Mesela diyelim ki beş yüz dolarlık bir iteminiz var. Onu siteye atarsanız bakiyeniz beş yüz elli dolar olarak geliyor. F B B T V kodumu kullanmayı unutmayın. Zaten bakiye yatırabileceğiniz yüzlerce seçenek de buradan görüyorsunuz. Hadi katlamaya başlayalım. Bugün bu siteye efsane bir mod geldi arkadaşlar. Heyecanla onu sizlerle birlikte kullanmak istiyorum ama ondan önce şöyle bir tane kasa açmak istedim. beş tane kasa açtık, elli altı dolar aldık. Bir şans daha veriyoruz. yetmiş dokuz dolar geldi. Envanterimizde kalsın. Bir beşli daha açıp yeni gelen moda gelelim arkadaşlar. Kontrat modu geldi. Biliyorsunuz C S'de de takas kontratı var. Artık Farmskins'e de getirmişler. Şimdi ben bu on itemi görmüş olduğunuz gibi bir tane itemi seçerek kontrat diyeceğim. Buradan mermi bakiyesi de ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar ama ben eklemeyeceğim tabii ki de. Şöyle bir zınk diye deneyelim. Easy modda basalım abi. Bakalım gelecek mi? Görmüş olduğunuz gibi geldi. Şimdi bunu koymak isterdim ama en az üç tane item olması gerekiyor. O yüzden kaldığımız yerden yine kasa açalım birazcık. İtemlerimiz biriksin. Kontrat yapmaya devam edeceğiz. Bakın drop boost aldık. Aynı kasadan iki tane daha verdi. Böylelikle katlamış olduk yüz yirmi dolarlık. Şöyle bir üç tane, dört tane, beş tane item seçtik, tamam mı? Şöyle otuz altı dolarlık itemlerimizi koyduk. Buradan rastgele otuz yedi dolarlık bir item seçeceğim. Easy diyelim. Medium diyelim. Hard ne oluyormuş abi? Oo, hard'da beyler bir dolar ila üç yüz altmış bir dolar arasında item geliyormuş. Şunları şöyle seçsek nasıl oluyor? Zınk diye basıyorum. Bakalım ne gelecek. Hadi oğlum. altı dolar geldi. Mesela hard modda bundan sonra denemem diye düşünüyorum. Şöyle bir altı tane daha koyalım. Daha sonra gelelim medium modda deneyelim şansımızı. U S B Key Confirm'de basıyorum. beş dolar ila iki yüz seksen bir dolar arasında da item geliyormuş bize. yüz on dört dolar aldık bakın. Buradan U S B Key Confirm seçmeme rağmen daha fazlası geldi. Bu sefer şanslıydık. İyi değerlendirdik. Bir de arkadaşlar bu siteye bakiye yatırmasanız bile ücretsiz ödüller kazanabiliyorsunuz. Bakın mesela adamların Twitter'ını takip ettiğinizde sizlere hem bedava kasa veriyor. Onun dışında e, her gün kasa siteyi ziyaret ettiğinizde yirmi beş elmas bakiyesi kazanıyorsunuz. Seviye ödülleri ayrı. Günlük ödüllerden de yine bu ödülleri alıp elmaslarınızı biriktirip yine elmas bakiyenizle kasa açabiliyorsunuz. Onu da geçtim arkadaşlar.
İstediğiniz her kasayı açtığınız zaman sizlere yüzde üç cashback, cashback bonus veriyor. Ultimate Mode diye bir özellik var. Burada üç katı cashback alıyorsunuz. Mesela yüz dolarlık kasa açacaksınız ya, üç dolar yerine dokuz dolarlık bir cashback alabiliyorsunuz. Bakın mesela yüz elli dolar harcayıp yüz otuz iki dolar aldım ya. Bana bu da buradan on dört bin mermi puanı verdi. Mermi puanı da neredeyse e, nakite eşit diyebiliriz arkadaşlar. Mesela altı yüz elli beş bin puanım var ya benim burada. Bunu ister item çekerek kullanabiliyorum, ister kasa alarak kullanabiliyorum. Ben mesela şu an bedava bakiyemle üç tane item çekeceğim. Bakın birinciyi çektim. İkinciyi çektim. Ne kadar kaldı? Bedava bakiyemle bakın üç tane bıçak çekiyorum arkadaşlar. Bunları site öncelikle site envanterime gönderiyor. Daha sonra almaya bastığım anda da C S envanterime geliyor. Buradan sizlere göstermek istedim. Yani bu mermi bakiyenizle bedavaya bıçak çekebiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Şimdi bu itemler bir gönderile dursun. Ben de o sırada kasa açmaya kaldığım yerden devam edeyim. Exclusive diye bir kasa var. Bu kasanın fiyatı çok pahalı ama bunu gideceğiz Ultimate modda açacağız. Bakın bin dolarda iki yüz yirmi dört dolara düştü. Bakalım katlayabilecek miyiz? Yavaş bir şekilde açmak istiyorum. İlk kasamızı açtık. Bakalım e, katlayabilecek miyiz? Hadi bakalım, içerisinden inanılmaz itemler geçiyor. Bakın Dragon Lore geçti ama çok kötüleri geldi. Neyse, Allah'tan çok para vermemiştik. Zaten buradan mermi bakiyesini de daha hızlı kasıyoruz. Bakın bin dolar geldi beyler. iki yüz dolar verdiğimiz kasadan bin dolar aldık. Yani bu Farmskins'in gerçekten en sevdiğim özelliği bu Ultimate mod oluyor. Şu anda katlayamadık ama katladığımız senaryoda da beş katını falan alabiliyoruz görmüş olduğunuz gibi. Bir beş tane daha açacağım. Yani buradan bin dolar katladığım için bu saatten sonra katlamam zor olacak ama çünkü bütün şansımı kullandım ama yine de kar edebiliyorum görmüş olduğunuz gibi. Bir kere daha dört yüz beş yüz dolar gelirse kontrata basacağım lan. Hadi bakalım. Yeni gelen moda basacağız arkadaşlar. Kontrat bölümüne geldik. Şimdi çıkardığımız pahalı itemleri koyacağız arkadaşlar. Hatta bütün itemlerimi koyuyorum. Buradan gideceğim. Stiletto Knife seçeceğim. Medium'u seçeceğim. Bakın bizim buraya koyduğumuz itemler yedi yüz otuz beş dolar. yetmiş üç dolar ile üç bin altı yüz dolar arasından item alabileceğiz. Easy'de kaç para alıyormuşuz bakalım. üç yüz dolar ile sekiz yüz dolar arasında. Yani çok easy çok mantıklı değil. O yüzden medium'u denemek istiyorum arkadaşlar. Bakalım kar mı edeceğiz, zarar mı? Basıyorum. Bastım lan. Hadi yedi yüz otuz sekiz dolar. Ne kar ne zarar diyebiliriz arkadaşlar. Bir tane stiletto bıçağımız oldu. Sıkıntı yok. Farmskins'e bakiye yatırmak istiyorsanız arkadaşlar F B B T V kodumu kullanmanız gerekiyor. Hem yüzde on bonus kazanıyorsunuz, hem videolarımdan çekilişler kazanıyorsunuz, hem de bedava bir dolar alıyorsunuz. O yüzden F B T V kodumu kullanmayı unutmayın. Şimdi Gungnir kasası var ama bunun da Ultimate modunu açmazsak olmaz. beş kasaya beş yüz dolar vereceğiz. Bakalım katlayabilecek miyiz? Zınk diye koydum. bin dolar.
Tertemiz beş yüz dolar karımız oldu. Bir tane daha bastım. beş yüz dolar ne kar ne zarar. Hadi oğlum. yüz yetmiş sekiz dolar. Bu arada bu itemleri şu anda envanterimde bekletiyordum. bin üç yüz dolar yine katladık. Her türlü kardayız. on numara beş yıldız kar ettik beyler. Hiç problem değil şu ana kadar batmalarımız. Açabiliyor muyum? Şöyle üç tane açsak zınk diye. Bakın abi bir anda altı yüz bin mermi bakiyemiz geri birikti. Bununla tekrar burada gördüğüm itemleri çekebiliyorum. Sizler de bence mermi bakiyelerinizi item çekerek kullanın dostlar. Bir de siteye Pick'em modu geldi. Şu anda benim kristalim yetmiyor ama, e, sizler bedava ödüllerinizi yaparak şurada görmüş olduğunuz profilinize tıkladığınızda buradan ödüllerinizi alıp Pick'em'e bedavaya girebilirsiniz arkadaşlar. on beş saati kalmış. Bence bu videoyu izlediğiniz anda direkt, e, kullanıp katılmayı unutmayın. Biz kontrattan devam edelim. Son kez bir kontrat yapacağım. Çok riskli olacak bu. Direkt en pahalı itemlerimi koyuyorum karşınızda. Bakın. Medium'da ne veriyor kardeşim? Biz üç bin altı yüz dolarlık item koyduk. üç yüz altmış dolar ila yüz, oha on sekiz bin dolar arası item gelecekmiş. Hadi deneyelim lan. Hadi deneyelim beyler. Pandora'yı mı denesem ya? Pandora'yı deneyeceğim ben galiba. Evet, basıyorum şu anda. Her şeyimizi tek bir kontratta bakalım. Patlayacak mıyız yoksa silecek miyiz? Bastım. Hadi oğlum. Zınk. Aa, bin dolar üstü basamıyormuşuz ya. Ben biraz abartmışım arkadaşlar. F beş basacağız şimdi. Şöyle zınk diye dokuz yüz dolar koyabilirim mesela. Medium'u seçeriz. Bir tane de şöyle bir item koyduk mu? Tamam. Medium'da basıyorum abi. Bakalım bu sefer ne alacağız? dokuz yüz yetmiş yedi dolar istiyorduk. Hadi. Beyler bunda da limit varmış ya. bin dolar üstü item vermiyormuş. O yüzden yine yattık diyebilirim. Neyse yapacak bir şey yok. Şu üçünü seçelim bari. beş yüz seksen üç dolara medium basalım. Artık gelsin bir item. beş yüz seksen üç dolar güzel. En azından istediğimiz itemi alabildik. Farmskins'teki kodum F B B T V. Ekranda gördüğünüz bedava dört dolar değerindeki M dört A dört kasalarını kazanan takipçilerime de bol şans diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.